Evet, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci dersimize devam ediyoruz. Evet, ve kânetin nehlâtu. Nehletun arı demek. Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresi buradan gelir. Yani bal arısı suresi. Bal arısına deniliyor. Diğer arılara değil. En-nehlâtu bal arıları idi. Tahrucu çıkıyor idi. Külle yevmin her gün. Ve kânetin nehlâtu tahrucu külle yevmin. Bal arıları her gün çıkıyor idi. Münzu sabahil bakir. Müzü normalde dem beri demek. Ama burada itibaren diyeceğiz. Müzü sabahi sabahtan itibaren, el bakiri erken. Erken sabahtan itibaren, yani sabah erkenden diyebiliriz. Sabah erkenden diyebiliriz bu şekilde hepsini beraber. Sabah erkenden her gün barılar, bal arıları çıkıyordu. Litecma'a, bu da daha önce geçmişti, toplamak için. Er-rahika, rahik bal özü demek aslında. Aynı zamanda nektar, yani çiçeğin içindeki o öz, özlü kısmı, e, onun şöyle çiçeklerin içinde böyle e, emilecek, biz çocukken de yapardık. E, içindeki o, o tam ortasındaki yerler böyle tane tane diken diken gibi olur. Boru, boru gibi daha doğrusu. Bunun ucunu koparıp emdiğinizde içeri bir lezzetli tat gelir, şekerimsi. İşte ona nektar deniliyor onun içine. Ya da bal özü deniliyor. Litecma toplamak için, o arılar toplamak için er-rahika bal özünü, nektarı minel esari çiçeklerden. Fetasna ve yapmak için minhu ondan, yani minel rahiki aselen lezizen lezzetli bir bal yapmak için. Ve fil gâbeti ormanda kânet cemi'ul hayvanati kânet idi. Cemi'u tüm demekti. Daha önce görmüştük. El hayvanati tüm hayvanlar, birinci dersi görmüştük. Bütün hayvanlar, tüm hayvanlar tuhibbu seviyor idi. El asele balı. Ve tastaffu istaffe saftan geliyor. Saf olmak, yani dümdüz bir çizgi olmak demek. Yani bizim günümüzdeki Türkçe ile sıraya girmek. Ve tastaffu sıraya giriyordu. Sabaha külli yevmin her gün sabah, her günün sabahında sıraya giriyordu. Kim? Ee, bu hayvanlar. Emame önünde. Haliyeti e, haliye e, bal şeysi demek. Bal peteği diyelim. Bal peteği e, ennehli arının bal pete arıların bal, pet, bal peteğinin önünde e, sıraya giriyorlardı. Lite'huzel asele bal almak için.
Evet, sonra ve fi sabahi ahadil eyyam. Günlerden bir günün sabahında. Günlerden bir gün sabahleyin hazarat geldi. El hayvanatu hayvanlar ke adeti adet üzere. Normalde ke gibi demek adet olduğu gibi diyeceğiz ama öyle olmuyor. Türkçe'de adet üzere diyoruz. Adet üzere e, tüm hayvan şey hayvanlar geldi. Orada hazır bulundu. Geldiler. Lite'huzel asele. Bal almak için. Ne dedik? Günlerden bir gün sabahleyin hayvanlar adet üzere geldiler. Hazır bulundular. Lite'huzel asele bal almak için. Velakinnehe fakat hazinet kesiran ama çok üzüldüler. Kim? Hayvanlar. Hazinet hüzün duydu, üzüldüler. Li'enneha çünkü lem tecid bulamadılar. Aselen bal bulamadılar. Fetesaelet soruşturdular. Sele sormak, teselet soruşturmak. Limâze la yucedu asel yani birbirlerine sormak manası soruşturmak. Limâze la yucedu asel niçin bal yok? La yucedu bulunmuyor manasına. Biz yok diyeceğiz. Niçin bal yok? Niçin bal e, görünmüyor gibi. Limâze la yuced asel. Niçin bal yok? E, gelecek şeyde de derste de neden olmadığını öğrenmeye çalışalım.